Şöyle göstereyim. Uçak şu an dalışa geçecek. Bak şurada başka bir uçak, önde küçük bir uçak gidiyor. O uçak yön gösteriyor. Atacağı yere işaretliyor. Suyu atacağı yere. Arkadan gelen uçak da onun gösterdiği yere suyu bırakıyor. Bu devamlı geliyor gidiyor. Şu an bir sürü helikopter, birçok uçak sorti yapıyor. Yani inanılır gibi değil. Hala söndüremediler. Az önce gördüm. E, alevler gökyüzüne yükseliyordu. Yani bu e, şöyle size göstereyim arkadaşlar. Bakın uçaklar orada. Sorti yapıyorlar. Bakın helikopterler burada. Devamlı haber helikopterleri çekim yapıyor. Şu an tepenin girişinde kontrol altına almaya çalışıyorlar. Arkadaşlar sesim inşallah ilgilidir. Yani şeyi açtım ama noise kontrolü açtım ama bakın uçaklar havada. Çok gürültülü bir yerdeyim. dört yüz beşin kenarındayım. Tekrar söylüyorum, bizi yangından ayıran şey şu gördüğünüz yer. Zaten ondan sonra da bu tepenin arkasında. Bakın yangın söndürme uçağı şu an havada. Suyu attı. Yeni su almak için şimdi geri gidiyor. Deniz tarafına gidecek büyük ihtimalle. Şimdi attı daha suyu. Bak bunun önünden de giden şu küçük uçağı görüyor musunuz? Bu da kılavuz uçak. Şurada. Heh, yakaladım. Şu kılavuz uçak arkadaşlar. Bunun görevi işaret bırakmak. Yani bu bakın helikopterle suyu bırak. Ancak ondan sonra ortalık karışacak. Yani çünkü belediye başkanı hala saçma sapan basın demeçleri veriyor. Dün bir komedi yaşandı. Belediye toplantısı sırasında arkasında tabii kurmaylar oluyor. İşte pofi, itfaiye şefi, e, burada AFAD gibi, hani Türkiye'deki AFAD gibi kurtarma e, birimleri var. Onların şefleri arkasında sıralandılar. Kalktı dedi ki ben evet yurt dışındaydım ama gerekli bilgileri aldım, gerekli emirleri verdim. Herkesle iletişim halindeydi dedi. Tam o sırada arkasındaki şeflerin surat ifadeleri değişti. Hatta bir tanesi eğildi, ne diyor bu falan dedi. Çünkü hiçbir şekilde ona ulaşılamadığı biliniyor. Hanımefendinin Gana'da saçma sapan bir toplantıda olduğu biliniyor.
Ya onu geçtim. Amerikan Başkanı Biden toplantı yapıyor. İşte bu suların bitmesiyle, itfaiyenin su kullanamamasıyla ilgili. Sonra diyor ki ama diyor size iyi bir haberim var. Ben diyor torun sahibi oldum. Çok sağlıklı bir torunum doğdu. Yanında da Vali Newsom Efendi var. Ya milleti çıldırttılar ya. Bakın bu çekimi yapabilmek için ben yukarı taraftan geldim. Şimdi buradaki girişlerin kapatılmış olmasını anlıyorum ki sağ taraftan yangın bölgesine kimse gitmesin diye. Ama tam on altı bin yani yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz kilometre aşağı inip dönmek zorunda kaldım. Niye? Çünkü yani yangın bölgesi yollarını kapatıyorlar diye. Kapatırlarken aynı anda sol tarafa yani East'e, e, Beverly Hills tarafına giden yolları da kapatmışlar. Millet isyan ediyor. Kimse yok. Ben lokalim diyor bir tanesi. Ben burada oturuyorum kardeşim. Evim şurası gözüküyor işte. Yok diyor aşağıdan gideceksin. Yani buranın da Türkiye'den farkı yok hakikaten. Ya mal bunlar. Çünkü o kadar büyük hatalar yaptılar ki. Şimdi daha fazla hata yapmamak için korkuyorlar. İnisiyatif almak istemiyorlar. Kusura bakmayın birazcık elim titriyor, sallanıyor. Çok uykusuzum. Yani dün gece saat beşe doğru falan uyudum büyük ihtimalle. Kızım da birazcık şeydi, ateşliydi. Nöbetleşe şey yaptık. Ben sabaha kadar durdum. Sonra eşimle şey yaptık falan. Yani hata üstüne hata, hata üstüne hata. Siz iki dakika sabrederseniz eğer şunu bir tripoda alayım, yükselteyim, öyle konuşalım arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Ee, tripodu bir açayım. Evet. Yani insanları çıldırtmak için şu an gerçekten her şeyi yapıyorlar. O kadar çok hata arka arkaya yapıldı ki. Yani göz göre göre yaktılar milletin evlerini. Yani şunu zamanında önlemini alsalardı. Bakın ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Çok basit bir şey söyleyeceğim şimdi. Şimdi diyelim ki siz devlet kurumusunuz. Zaten kaynağınız belli. Çalıştıracağınız adam belli. İmkanınız olmayabilir. Ben her zaman söylüyorum. Çıkış yolunu bulmak istiyorsan, düzgün, en kısa, en basit, en kolay çıkış yolunu bulmak istiyorsan bir ortamdaki fareleri takip edeceksin, tamam mı? Yani bunu niye söylüyorum? Bunu hakaret anlamında söylemiyorum. Bakın, eğer bu salak hükümet, yani Kaliforniya hükümeti azıcık şu işe dikkatini ver, gerçekten söylediği kadar dikkatini vermiş olsaydı bu işin farelerini yani sigorta firmalarını takip ederdi. Tamam mı? Bu ne demek? Bu şu demek. Sigorta firmaları geçen yazdan itibaren artık Kaliforniya'da yangın sigortası yapmayacaklarını söylediler.
Neden? Çünkü dediler ki iklim sıcaklığı artıyor. Bu iklim krizi büyüyor ve Kaliforniya'da artık bizim öngöremeyeceğimiz yangınlar çıkıyor. Çünkü Kaliforniya yangınlara alışık ama bu bölgelerde değil. Ormanlık, dağlık bölgelerde yangınlara alışık. Yani dünyanın en büyük yangınları çıkıyor arkadaşlar. Her sene rekor üstüne rekor kırıyor o yangınlar ama tekrar söylüyorum. Kızılçam ormanlarının yani sekoya ağaçlarının olduğu yerlerde genelde çıkıyordu. Ama son dört beş senedir artık şehri etkiliyor, evleri yakıyor. Dolayısıyla sigorta şirketleri ne dedi? Biz sigorta şirketleriyle konuşmamışsın, konuşmamışsın. Belki de konuştun, önlem almadın. Bu daha da kötü. Şimdi biri çıkıp dese ki bilmişlik yapma lan, biz konuştuk. Gerekli şeyleri aldık. E o zaman önlem niye almadınız? İnsanlar bireysel önlemler aldı. Bak bazı evlerin üstünde sulama sistemleri vardı yangına karşı. Ne oldu? Adamların sulama sisteminin suyunu kestiniz. Adamın evi belki kurtulacaktı, o da yandı. Niye? Çünkü önlem almadığınız için. Yani hani bazen şey yapıyorlar, ben hep diyorum ya bak bu kanal niye kuruldu? İşte bu tepkiler yüzünden kuruldu. Siz de biliyorsunuz. Beni eskiden beri takip edenler bu yüzden biliyor. Yani hep bu lay lay lon tarafını anlatıyorlar ya Amerika'nın. Arkadaşlar gerçekten bu anlamda Türkiye'den bir farkı yok ya. Yani aynı hatalar burada da yapılıyor. Hiçbir değişiklik yok. Nihayet, nihayet tepkiler üstüne, dün de söyledim akşam size, Kaliforniya hükümetinin sigortadan sorumlu bir commissioner'ı var. Yani hükümet adına bu sigorta şirketlerini denetleyen, onların regülasyonlarını belirleyen bir kurum var burada. O kurumun başkanı kalktı dedi ki, ben dedi yetkimi kullanıyorum, kanunun bana verdiği yetkiyi kullanıyorum. Sigorta şirketleri Ekim ayından itibaren eğer kim herhangi birinin şeyini yapmadılarsa, yenilemesini yapmadılarsa Ekim ayından itibaren yapılmış kabul edecekler ve bu insanların zararını karşılayacaklar dedi. Bakın bu hema, bu hamasettir, tamam mı? Neden diyecekseniz arkadaşlar gerçekten karşılayamazlar. Bakın karşılayamazlar. Yani dünkü sayı beş bindi, bugün haberlerde bakıyorum on küsür bin ev yanmış. Bu evlerin şu an bak bu yanan karşı tepeler var ya, oradaki evlerin minimum fiyatı beş altı milyon dolar. Pasifik Palisades'te yanan evlerde otuz beş kırk milyonluk evler vardı. Okyanus manzaralı. Malibu'da deniz kenarından minimum on sekiz on dokuz milyon dolarlık evler yandı. Yani bunların hepsini beş binle çarpın. Bu adamların bu paraları ödeyebilmesinin imkan ve ihtimali yok. İmkan ve ihtimali yok. Gerçekten yok. Dolayısıyla ne olacak? iki bin dokuz krizindeki gibi olacak. Hükümet yine bu firmaları kurtarmak için bütçe açıklayacak. Bunlara para aktaracak. Bunlar da bu insanların paralarını ödeyecek.
Şimdi bunların en büyük korkusu, en büyük korkusu bu yangının dediğim gibi bu tepeyi geçip aşağıya inmesi. Aşağı inerse, yani e, bizim yaşadığımız San Fernando Vadisi'ne inerse, ki ben ineceğini tekrar söylüyorum, düşünmüyorum. Ama inerse o zaman olur. Çünkü orada house'tan çok apartmanlar var ve bu apartman e, fasiliteleri, bu apartman binaları ve bu bizim gibi orta halli insan. Ya benim çok basit mecburiyetten o da yaptırdığım için araba sigortası yaparken indirim almak istiyorsan yapıyorsun. on bin dolarlık bir ev şeyim var. Ee, sigortam var. Zorunlu ev sigortası var. Evet arkadaşlar arada bir evet arkadaşlar arada bir kesiliyor çünkü bir tepedeyim yani buradan tam e, sinyal almıyorum büyük ihtimalle. Ondan dolayı kesiliyor ama görüntü olarak size vere, en iyi şu an verebileceğim tepedeyim. Diğer tüm tepelerin olduğu yerler kapatılmış. Çıkamıyorum yani. En uygun burayı buldum, buraya çıktım. Sizlere bu görüntüleri vermeye çalışıyorum. Bu bir Chinook helikopteri. En güçlülerinden bir tanesi. Yangın söndürme helikopterlerinden. Bakın e, bulutlar kızarmaya başladı. Muhtemelen bu tepenin üstüne doğru geliyor. Ben şimdi diğer taraftan geldim, aşağı taraftan dediğim gibi. Muhtemelen bu tepenin üstüne doğru geliyor. Ben şimdi diğer taraftan geldim, aşağı taraftan dediğim gibi. Dönemedim çünkü. Dönemediğim için ta şehrin içine indim. Şehrin içinden geri döndüm. Geri dönerken alevleri gördüm. Aşağıdaki evlere doğru yaklaşmaya başlamıştım ama maalesef. Bakın su döktükçe mavi dumanlar çıkıyor. Yangınla buluşan suyla beraber mavi dumanlar çıkıyor. Ama hemen arkasından tekrar siyah dumanlar yükseliyor. Bu demektir ateş devam ediyor yani. Bak o şuradan çok büyük şu an dumanlar çıktı. Çok büyük dumanlar çıktı. Muhtemelen bir kaynağa ulaştı o ateş. Yakacak bir şeye ulaştı, büyük bir şeye ve onu yakıyor. Yani onu anlatmaya çalışıyorum. Dediğim gibi zor. Yani bugün bir e, ayrıca bir video çekmeye çalışacağım görüntülerle beraber. Umarım onu da seyredersiniz arkadaşlar. Yani huzursuz bir gece geçirdik gerçekten. Çünkü şundan dolayı güvenemiyorum. Yani itfaiye ekipleri ellerinden geleni yapıyor. Yani bakın şu, şu an burada insanların kızdığı şeyleri anlatayım ben size. Daha iyi anlayacaksınız. Bundan sadece bir ay önce itfaiye şefi, kendisi ee, benim için önemi yok ama maalesef önemli hale getirdiler. Bir kadın, lezbiyen bir kadın. Diyorlar ki itfaiye geliştirmek için ne yapacaksınız? Teslim aldınız itfaiyeni. Geliştirmek için ne yapacaksınız? Diyor ki itfaiyede çeşitliliği arttıracağım.
Neymiş? İşte e, cinsiyet eşitliği sağlayacağım, bilmem ne yapacağım. Ya arkadaş, Kaliforniya'nın derdi o değil ki. Kimse sana ne yaptığını sormuyor ki. Sana Kaliforniya için ne yapıyorsun diye soruyorlar. Verdiğin cevaba bak. Sonuç, dün kalktı dedi ki işte şöyle zorluklar kalk e, musunuz diye. Çünkü hydrantlar, yani yangın hortumları, yangın muslukları daha doğrusu su vermemeye başladı arkadaşlar. Kurudu bildiğin. Çünkü öyle bir hazırlıkları yokmuş. O suların bir depodan geliyor sular. O depoda yeteri kadar su yokmuş diye. Kuruduğu için yandı birçok evde. Kalktı dedi ki evet, yüzüstü bırakıldık. Doğrusunu söylemek gerekirse. Ve bugün işten kovuldu. Görevden el çektirildi. Ya başkası atandı. Yani çünkü neden? Belediye başkanı ve vali şu an herkesin kellesini kesmeye hazır. Kendilerini kurtarmak için. Daha önce de defa kez yaptılar çünkü. Yani kendilerini kurtarmak için defa kez bunu yaptılar. Yine aynısını yapacaklar. Yine aynısını yapacaklar. O kovdukları, her ne kadar dediğim gibi işte yani cinsiyeti beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. Seçimi de beni ilgilendirmiyor. O kovdukları şefin bütçesini on yedi nokta altı milyon dolar kesti bu herifler. Daha yeni. Dün de anlattım. İşten çıkartmalar yaptırdılar. Zorla. Bu adamlar işten çıkartılan eğitimli itfaiye e, eleman. Bu eğitimli itfaiye görevlileri yangını söndürmek için gönüllü geldiler. Adamları alana sokmadılar. Niye? Çünkü aldıkları kararın ne kadar yanlış olduğu ortaya çıkacak diye. Dün akşam da söyledim. Gerçekten Allah'ın belası bir şey bu politika denilen şey. Tamam mı? Şimdi kuyruklarını kurtarmak için ne yapacaklarını şaşırmış durumdalar. Bakın size şöyle söyleyeyim. Ee, Kaliforniya liberal ve demokrattır, tamam mı? Bu vali de belediye başkanı da demokratlardan. Ben ilk defa Kaliforniya'nın bu şekilde demokratlara karşı öfke kustuğunu görüyorum televizyonda. Normalde kol kırılır, yen içinde kalır tarzı bir şey yaparlardı. Yapmıyorlar arkadaşlar. Dumanlar artıyor. Dumanlar artıyor. İşin kötü tarafını söyleyeyim. Ben şu an duyuyor musunuz bilmiyorum ama rüzgar artmaya başladı. Rüzgar geri gelmeye başladı. Muhtemelen o tepelerde daha fazla şu an rüzgar var. Salı günü daha da artacakmış. Bakın uçağı göstermeye çalışıyorum size. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Heh, bakın. Öndeki kılavuz uçak, arkasındaki de yangını söndüren uçak.
Evet. Ee, olay ne hocam demiş Batu. Arkadaşım Los Angeles yanıyor üç dört gündür. Ondan bahsediyoruz. Ben şu an yangının hemen karşısındayım. Çekmeye çalışıyorum bir yandan. Bir yandan anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar yayını beğenirseniz en azından daha fazla kişi muhtemelen izlemeye başlar. Algoritma. Şimdi bir de başka bir konudan bahsedeceğim. Bilmiyorum bunun yeri mi değil mi ama arkadaşlar ben YouTube'da evet kanal yapıyorum. Kanal için içerik hazırlıyorum ama Instagram'da genelde ailevi şeyleri paylaşıyorum. Yani size takip edin diyorum ama fark ettiyseniz böyle kendi çevremden, kendi yaşantımdan şeyleri paylaşıyorum küçük küçük. Bilmiyorum fark ettiniz mi? üç dört gün önce yangınla ilgili şeyler paylaşmaya başladım. Bugüne kadar en fazla seyredilen Reels'im herhalde Reel. O şu an üç yüz, dört yüz bin, beş yüz bin seyredildi. Altındaki yorumların yüzde doksan dokuz virgül dokuzu nefret kusuyor şu an. Arada bana, beni de kalaylayan var. Amerika'ya da kalaylayan var. Haklı olarak bazıları şey yapıyor falan ama yani bu kadar e, halkımın bu kadar nefret dolu olduğunu o Reels'lar sayesinde anlamış oldum. Bir şey de diyemiyorum. Yani burada bahsetmek doğru bir şey mi ondan da çok emin değilim ama yani dört yüz beş yüz bin e, seyredilmiş Reels'lar. Altlarında bini geçti herhalde. Yorumlar var. Tamamına yakını öfke kusuyor. Yani burada yanan canlılar, insanlar, hayvanlar, burası ormanlık alan. Yani daha doğrusu makilik ama işte biliyorsunuz, Türkiye'den de biliyorsunuz. İçinde canlılar var. Geyikler, tavşanlar, e, dağ aslanı, ne ararsanız var. Geçen gün dağ aslanı yavrularıyla beraber şehre indi. Hiç kimseye zarar vermeden saklanabileceği bir yere doğru bastı gitti. Yani onlar bile nerede kime saldıracağını biliyor. Ama maalesef dediğim gibi ah, üzücü. İnsanların bu kadar öfkeli olması, yani gözlerini kör edecek kadar üzücü. Evet arkadaşlar, yangın devam ediyor. Sizlerle paylaşmak istedim. Dediğim gibi bugün muhtemelen ayrıntılı videoyu da çekeceğim. Bu ve benzer konulardan konuşacağım. Tekrar olursa kusura bakmayın artık. Çünkü öfkeliyiz yani. Hepimiz öfkeliyiz. Ben de öfkeliyim. Herkes öfkeli. Aklıma gelmişken söyleyeyim istedim. O öfkeyle belki videoda unutabilirim diye. Yani üzücü. Dediğim gibi çok üzücü. Evet, bakın Chinook'lardan biri daha geldi, yine boşaldı. Non-stop yani durmadan gidiyorlar. Yakında göl var, iki tane birden. O göllerden su alıyorlar. Yapay göller bunlar zaten. O göllerden su alıyorlar. Geliyorlar ve boşaltıyorlar. Tekrar geliyorlar. Aynı helikopteri iki üç kere bu yayın sırasında görebiliriz yani. Hiç durmuyorlar. Bakın suyu boşalttı gidiyor.
Evet. Evet. Hatta suyu boşalttığı yerden bilmiyorum görebiliyor musunuz? Maviye yakın renkte bir duman çıkıyor hemen suyla temas ettiği için su. Bakın dönüyor. Bu arada iş bölüm yapmışlar anladığım kadarıyla. Bir kısmı sağa dönüp arkamızdaki e, yapay gölden su alıyor. Kimi sola dönüyor. E, orada başka bir tane şeyin üstünde göl var. E, su toplama gölü. E, Bel Air'de. Oradan alıyor herhalde. Müdahale ediyorlar arkadaşlar. Etmez olurlar mı? Yani işte bakın. Her türlü müdahale ediyorlar ama yetmiyor. Yetmiyor. Bakın. Türkiye'deki Marmaris yangınlarına kaç tane helikopter gitti tahminen? Hiç bilmiyorum yani. Uçaklarla beraber on on bir tane falan olmuş mudur? Buradakilerin sayısını bilmiyorum. Çünkü çevredeki e, eyaletlerden de geldi. County'lerden de geldi. Etraf dolu yani. Helikopter, uçak, Boeing var. Boeing uçak var. D C on gördüm yani D C on uçaklardan, D C on uçaklardan gördüm. Eski e, dönüştürülmüş, yangın uçağına dönüştürülmüş. O bizim bildiğimiz İspanyol yapımı, Türkiye'de de kullanılan, tüm dünyada kullanılan ya da Kanada yapımı o sarı uçaklardan var. Devamlı indiriyor. Bir de ben sadece bu diğer tarafta da var. Diğer bir sürü uçak geliyor gidiyor. Çünkü bu yangın sadece burada değil. Bu yangın bu tepenin diğer taraflarında da var. Boylu boyunca bu Kaliforniya'da buna Santa Monica Dağları deniyor arkadaşlar. Bu arkada gördüğünüz kısımlar. Malibu'ya kadar gidiyor. Hatta daha ilerisine kadar gidiyor. Evet. Dediğim gibi helikopterler geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Uçaklar geliyor, gidiyor. Bak kılavuz uçaklar dönüp dönüp duruyor. Kaç tane kılavuz uçak var? Kaç tane? Bu her bir kılavuzun uçağın arkasında büyük bir tane de uçak oluyor arkadaşlar. Suyu boşaltan. Bak ben şu an dört tane kılavuz saydım. Beşinci kılavuz da geldi. Yani bu şu an biz sadece kılavuzları görüyoruz çünkü farklı bir yoldan geliyor. Onlar kısa yoldan direkt dönüş yapıyorlar. Ee, şey çiziyorlar yani. Çember çiziyorlar. Onların yol gösterdiği büyük uçaklar tepenin diğer tarafında işlerini yapıp su almaya geri gidiyorlar. Muhtemelen okyanusa falan gidiyorlar. Denize gidiyorlar. Çünkü çok yakın hemen arkasından. Vallahi duracak gibi gözükmüyor arkadaşlar. Çünkü gitgide karardı. Ben geldiğimde bu kadar değildi. Gitgide karardı. L A'nin neresinde olduğum soranlar ben San, San Fernando Vadisi'ndeyiz arkadaşlar biz. Studio City tarafındayız.
Bilen varsa buraya diye söylüyorum. Sormuşlar çünkü. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Ben artık gidiyorum. Halletmem gereken işler var. Dediğim gibi bugün o videoyu da çekmeye çalışacağım. İnşallah bir mani çıkmazsa. Çünkü teyakkuz halindeyiz yani. Her an derlerse ki yok kardeşim toparlanın. Tepeyi de geçti çünkü çok hızlı hareket ediyor. Bakın rüzgar acayip arttı şu an. Bilmiyorum duyuyor musunuz? Ee, şeyi kapatayım bir. Noise reduction'ı bir kapatayım bakayım kapatabileceğim. Şu an rüzgarı duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Rüzgar da arttı. Evet. Arkadaşlar kendinize dikkat edin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.